Asla unutulmayacak 6 Türkçe pop şarkısı.
Ya Türkiye'de pop dediğin zaman kim akla geliyor? Tarkan. Dudu şarkısı olabilir veya Öp.
İkisi de değil, Tarkan'ın Kuzu Kuzu şarkısı listenin 1.
Ha, Kuzu Kuzu. Aynen.
sırasında.
Gökhan Özen Budala.
Bayılıyorum o şarkıya ama listede yok.
Demet Akalın'dan var mı şey?
Hayalim üç kelime.
O da şöyle evli, mutlu çocuklu.
Aynen, evli mutlu çocuklu listenin 5. sırasında.
Gülşen Bangır Bangır olabilir.
O da listede yok.
Aleyna Tilki Cevapsız Çınlama.
O da listede yok.
Biraz daha eskiye gidiyorum o zaman.
Aynen eskilerde kaldı. Bir ipucu vereyim istersen. Eskiden çok zengindi. Sonra kumar yüzünden parasını kaybetti.
Ha, Serdar Ortaç.
Aynen Serdar Ortaç.
Poşet mi?
Aynen Poşet şarkısı listenin 3. sırasında. Bir tane daha örnek vereyim sana. Böyle daha sarı var şarkıyı yaparken baya.
Murat Dalkılıç mı?
Yok. Aya ben... <laughs>
<laughs> Mustafa Sandal.
Mustafa Sandal ikinci sırada Ay'a Benzer Yüreğim.
Hande Yener var mı?
Hande Yener de listede yok. Bir tane daha örnek vereyim sana. Şu sıralar bayağı bir akımı var böyle. Oha İsmail YK falan diyorlar.
Ha, Bas Gaza. Yoksa 90-60-90 mı?
Bas Gaza şarkısı listenin 6. sırasında.
Ulan ne popülerdi ya. Gökhan Türkmen var mı? Çatı katı falan vardı onun.
Gökhan Türkmen de listede yok. Şöyle örnek vereyim. O Ses de jüriydi. Böyle daha çok böyle duygusal parçalar, arabesk tadındalar.
Gidiyor gönlümün efendisi tarzı mı?
Aynen, aynen.
Ebru Gündeş.
Pop-up.
Yakarım Roma'yı da yakarım.
Yaparım bilirsin. Listenin 4. sırasında.
Girer bu arada.
Bence de girer.
Ama sanki Hande Yener de olabilirmiş lisede.
Katılıyorum. O zaman izleyenlerimize de soralım. Siz listeyi nasıl buldunuz? Sizce listenin zirvesinde hangi şarkı olmalıydı? 7. sırasında hangi şarkı olurdu? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, Gençtg'yi takip etmeyi unutmayın.